Ama şu an biraz zor. Ya da giderim. Hızlıca koşayım. Çok hızlı geliyor. Öldü. Tamam. Ölmemiş. Sen kendini kim sanıyorsun? Heh. Beni de yaktı. Çakal. Neyse, sorun değil. Ben biraz kazacağım. Yukarı çıkacağım çünkü. Yukarıdan bakacağım. Çünkü oraya doğru gidecektik. 3 like gelirse oraya gideceğim dedim. 7, tam tamına 7 like geldi. Çok mutlu oldum. Böyle devam edelim. Kaç tane olmuş? 18. Bir 20 yapalım. 19, 20. 20. Tamam. Şimdi biraz şuraya gittikten sonra aha burada. Gerek kalmadı. Da şey arkadaşlar, ben direkt oraya gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü biraz demir falan. Bu arada baltam buradaymış ya, göremedim ben. Çalışma masamı da düşürmüşüm. O fena vuruyor ya. Çok hiç sevmiyorum şu boğulmuşları. Ha. Aa, bu galiba nadiren çıkıyordu bunların içinden bakır. Bakır çıktı. Vay be. Neyse. Bu arada arkadaşlar size bir şey hatırlatmam gerekiyor. Tahmin edin. Abone ol. Like at. Like at. Abone ol, like at. Evet arkadaşlar, bunların hepsini yapıyoruz. Abone oluyoruz, like atıyoruz. Hadi bakalım. Çok iyi olur böyle bir şey yaparsak bana göre. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Evet arkadaşlar, bu arada tam karşımda daha büyük bir yer var. Oranın içinde birazcık demir olabileceğini düşünüyorum. Böyle zaten video 5-10 dakika olacağı için hemen oradan gidip alayım ben. Bir demir falan varsa alırım. Yoksa da zaten istediğimiz yere gideriz. Karpuz yiyip biraz canımızı dolduralım da şurada. Evet. Bununla canımız dolar. Buradaki maden büyük ihtimalle büyük ya. Evet. Büyük. Bu benim için iyi. Çünkü bir şeyler alabiliriz madeni. İçinde güzel şeyler olabilir. Ah. Yok ya, zombi falan. Buraya daha sonra geliriz. Bu videodan sonra büyük ihtimalle Fall Guys videosu gelecek. Fall Guys videosunu da kaydet. Fall Guys videosunu da atarım yarın. Burada diğer videolarımı da izleyip like atmayı unutmayın. Şu an amacım 20 abone olmak. 20 abone benim için çok iyi olur. Öyle korktuğum yere gidiyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Çok az kaldı. Tamam. Birazdan düşeriz. Daha bayağı inmişim ben. Bakır demek, bak bu son taşı olabilir. Çok yakınız şu an.
Geldik. Şu an korkmuyorum. Ölsek de zaten hemen toplayabiliriz. Oy. İçeride bir şey var mı acaba? Ben kılıcımı çektim. Ya yarasa bir rahat bırak, korkutuyorsun. Demir var. Koş. Koş. Tek dediğim şey koş. Koş. Keşke gideceğim demiş olmasaydım. Kılıcımı çektim. Patla. Tamam, çok iyi. Şurada demirler var. Bayağı varmış. Alalım. Ay, hayır. Sesi gelmedi. Vallahi sesini duymadım. Hayır. Abi ben ne yapacağım? Abi. Keşke envanteri koruya atsaydım ya. Şimdi aşağıya ineceğim. İneceğim inmesini ama işte taş eşyalarım gitti. Bu fena. Hem de demir falan da toplamıştım. Neyse, halledeceğiz. Halledeceğiz illa. Zombiler inşallah eşyalarımı çalmamıştır. Çünkü normalde çalıyorlar. Normalde çalıyorlarsa şimdi de çalmışlardır. Of. Neden kürek yaptığımı sormayın.
Kürek yerine kazma mı yapayım ben? Bir tane tahta kazma yapmanın zamanı geldi. Yapayım. Ah. Eşyalarını kaybetmek çok kötü bir his ya. Zaten ne bekliyordum ki? Oraya gerçekten birazcık daha gelişip gitmem gerekiyormuş. Çünkü olanlar pek de iç açıcı değildi az önce. Arkadaşlar galiba akşam oluyor. Hemen uyuyayım ben. Akşam olduğunda uyurum. Şu an böyle öyle hızlı tıklıyorum ki. Çünkü evim falan da yok yani. Birazdan uyuma... Artık uyuyabilir miyim? Heh. Tamam. Şimdi 2 3. Tamam. Şimdi bunu yaptığıma göre çalışma masası taş. Hadi bakalım kas. Sizce eşyalarımı geri alabilecek miyim? Ben kendime inanıyorum. Hadi bakalım. Hiç yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ama bayağı zor olacak ya. İnşallah eşyaları geri alabilirim. Şimdi zombiler taş kılıcı falan da kaptıysa bizim işimiz zor. Anne. Anne. Burası çok kötü. Abi arkada gördüm. Arkada. Kaç. Kaç. Kaç abi. Kaç. Kaç. Abi sadece kaç diyorum. Abi yavaşlık geldi bir de ya. Şimdi tam bu olmaz ha. Bu gelmesin, başka bütün büyüler gelsin.
Hadi. Abi çok fena vuruyor ya. Ölmek istemiyorum. Zaten kim ister ki? Çok korkunç. Nereden düştüm ben ya? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu şekilde yukarı çıkacağım. Şimdi oldukça zor olacak. Demirleri aldım değil mi? Oh, 7 demiri aldım. En azından 7 tane demir bulduk. Biraz tepeyi kazıyım da. 2 kalpçiğim kaldı. Tamam. Birazdan videoyu bitireceğim. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Arkadaşlar gerçekten tek demirleri aldım. Böyle diyerek mutlu oluyorum. Huy. Ay, aşırı heyecanlıydı. Ya ölseydim. Burada yeniden ölseydim bu arada büyük ihtimalle ben bırakırdım ya. Seriyi bitirirdim. Ya da yok, bitirmezdim. Bu arada hardcore isteklerinizi belirtebilirsiniz. Yani belirtirseniz hardcore gelme olasılığı daha fazla. Ha, bu arada bu sunucuda amacım elmas bulabilmek. Elmas bulduğumda ve kazdığımda ben bu sunucuyu bitiriyorum. Anlaştık mı? Yani çünkü daha oyunu bitiremem. O kadar iyi değilim. Hayatımda oyunu hiç bitirmedim.
Ah, güneş ışığı. Şu tavuğu öldürmeyebilirim. Yani şu an o kadar mutluyum ama öldüreceğim. Oh. Oy, çok iyi. Kendime bir tane çalışma masası yapayım. Çalışma <laughs> masası diyorum ya. Mutluluktan ne diyeceğimi şaşırdım. 7 tane demirimiz oldu. Gerçekten mutluyum. Bunları da pişiririm artık. Aslında güzel bir alan oldu. Bu arada burayı kapatacağım bak. Arkadaşlar burayı kazmayalım. Bence yani burası baya şey. Hani düşersem fena. Sorun değil diyemem yani. Düşersem sorun. Evet, demirlerimiz ısınırken like atıp abone olmayı unutmayın. Ben gerçekten çok eğlendim. Heyecan dolu bir videoydu. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. İlk demirlerimizi bulduk. O madene yeniden inip birazcık daha demir bulabiliriz. Demirler ısınırken şunu yok etmeyi deneyeyim ben de. <laughs> Gel bakalım. Git. Korkma. İstikrar mı? Aa! Bu bana fake mi atıyor? Ha, hadi korktum kaçtım. Ho ho. Ay. Bugün şanslıyız galiba. 2 tane bakır çıktı. Neyse. Isınmışlar mı bakalım. Evet, 7 tanesi ısınmış. Evet.
Yarından sonra Fall Guys videosu gelecek. Bu yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Fall Guys'ta o kadar uzun bir süre oynamayacağız. Sadece bir maç falan yapacağız. Çünkü videoları aşırı uzun yapmayı tercih etmiyorum ben. Ama isterseniz yapabiliriz. Neyse. Bu videoda gerçekten çok eğlendiğimi söylemiştim. Siz de eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.